Herkese merhaba, ben Hayal. Bugün sizlerle St. Petersburg'un White Nights paletini inceleyeceğiz. Paletin içinden şöyle bir kartela çıkıyor. Bu kartela bana küçük geldiği için ben A4 kağıt üzerine kendim bir tablo yapmak istedim. Renklerin isimlerini yukarıya yazdım. Buradan daha net göreceğinizi düşünüyorum. Boyayı fırçama önce yoğun bir şekilde alacağım. Sonrasında suyla seyrelteceğim ki hem opak halini hem de transparan halini daha iyi görebilelim. Boyaları denemek için Tintoretto'nun 4 numaralı fırçasını kullanacağım. Bu boyalar soldaki mavi metal kutunun içerisinde geliyor. Kutunun içinden 35 adet tam tablet boya çıkıyor. Van Gogh'la kıyaslayacak olursak Van Gogh'taki tabletlerin tam 2 katı büyüklüğünde olduğunu düşünebilirsiniz. St. Petersburg'un bir de plastik kutu içerisinde 36'lı bir paleti var. Bu iki palet arasında 14 ortak renk var. Geri kalan renklerin hepsi farklı. Ben bu paletteki 5 rengi çıkarttırıp kendi istediğim 5 rengi eklettim. Çıkardığım renkler Cadmium Lemon, Ochre Light, Cerulean Blue, Raw Sienna ve Carmine. Eklediğim renklerse Olive Green, Green Earth, English Red, Caput Mortuum ve Neon Pink. Ben bu boyaları Art Sanatsal'dan aldım. Renkleri değiştirme konusundaki yardımlarından dolayı onlara teşekkür ediyorum. Sulu boyaya ilk Van Gogh paletle başlamıştım. Van Gogh başlangıç için gayet güzel bir palet aslında. Ama bir süre sonra daha farklı renkler denemek istiyorsunuz. Daha farklı markalar denemek istiyorsunuz. Bende de öyle oldu. Van Gogh yetersiz gelmeye başladı ve St. Petersburg markasını denemek istedim. Ben St. Petersburg'dan ilk pastel renklerini satın aldım. O boyalar gerçekten şeker gibiler, yani şeker gibi gözüküyorlar ve bana bu markayı sevdiren de o pastel renkler oldu aslında. Sonrasında St. Petersburg'un daha fazla renginin olduğu bir palet almaya karar verdim. 35'li metal kutuyla 36'lı plastik kutu arasında çok gidip geldim. Ama paletleri incelediğimde metal kutunun içindeki renklerin daha canlı olduğunu ve renk çeşitliliğinin daha fazla olduğunu fark ettim. Metal kutuyu almaya karar verdim.
Bu boyalar bana aslında annemle kardeşimin hediyesi oldu. Resmi hayatınızın odak noktasına koyduktan sonra sizi en mutlu eden şeyler de resim malzemeleri oluyor. Farklı yapıdaki defterleri, fırçaları ve boyaları denemek istiyorum sürekli. O yüzden bu kanalda çeşitli defterler, boyalar ve farklı kıllara sahip fırçaları bol bol görüyor olacaksınız. Van Gogh boyaları kullanan çok kişi olduğunu düşündüğüm için kıyaslamayı Van Gogh'la yapıyor olacağım. St. Petersburg'un birçok rengi Van Gogh'a göre daha canlı ve daha parlak. Kağıtta kuruduktan sonra da parlaklığını ve canlılığını korumaya devam ediyor renkler genel olarak. Özellikle sarı, turuncu ve kırmızı tonlarına bayıldım bu markanın. Sadece birkaç tane hatta renk var Van Gogh'ta daha çok beğendiğim. Onlar da Burnt Sienna ve Burnt Umber renkleri. Yani kahverengi tonları Van Gogh'ta daha güzel, St. Petersburg'da biraz daha soluk bu renkler ve pigmentasyonu aslında pek hoşuma gitmedi. Kahverengi kullanmaya Van Gogh'tan devam edeceğim gibi gözüküyor. Ben çok uzun zamandır, hatta kendimi bildim bileli resim yapıyorum. Ama sulu boyaya başlayalı henüz 9 ay oldu. Öncesinde resimlerimde kuru boya ve Promarker kalemleri kullanıyordum. Aslında sulu boyaya başlamak hep aklımın bir köşesinde vardı ama ona bir türlü zaman ayıramıyordum. Bu pandemi sürecinde sulu boyayı hayatıma katmış oldum. Resimlerimi paylaştığım bir Instagram hesabım var ve sulu boyaya başladıktan sonra bu Instagram üzerinden çok güzel arkadaşlıklar edindim. Bir sanat grubu kurduk hep beraber, Ars Longa Sanat adında. Bu grubumuzda her hafta bir konu belirleyip konu üzerine resimler çiziyoruz. Bunun bana ne gibi bir faydası oldu? Düzenli resim yapmamı sağladı. Her hafta bir konu belirlediğimiz için ben her hafta o konu üzerine resim yapmaya başladım ve pratiğim artmış oldu. Bu şekilde kendimi geliştirdim. Bana diyorlar eğitim aldın mı, kurs aldın mı, ders aldın mı, ne yapıyorsun? Hayır, hiçbirini almadım. Sadece bolca pratik yapıp düzenli devam ettim. Yani bir bırakıp bir devam etmedim resme.
Bana göre herkes resim yapabilir. Evet, yetenek diye bir şey var. Kimisi bir tekniği bir günde hemen kavrayıp öğrenebilirken diğeri 100 denemede belki öğrenecektir. Ama herkes güzel resim yapabilir. Önemli olan resim yapmaktan keyif alıyor musunuz? Yani resim yapmaktan keyif alıyorsanız zaten sabırlı olursunuz ve denemekten sıkılmazsınız. Sonucunda da güzel resim yapmaya zaten başlarsınız. Bu video biraz sohbet ve tanışma videosu şeklinde olsun istedim. İlerleyen zamanlarda bu kanalda yeni başlayanlar için suluboya çalışmaları yapıyor olacağız. Sulu boyaya başlarken hangi malzemeleri almamız gerekiyor? Defter, boya ve fırça önerisi. Aynı zamanda suluboya teknikleri, sulu boyada bilmemiz gereken püf noktalar, bunların hepsini konuşuyor olacağız. Sizler hangi konular hakkında video izlemek istersiniz? Merak ettikleriniz, öğrenmek istedikleriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Beraber çizeceğimiz resmin konusu ne olsun? Ne çizmek, boyamak istersiniz? Sizin yorumlarınız ve düşünceleriniz doğrultusunda ilerlemeyi düşünüyorum. Şimdi deneyeceğim renk English Red rengi. Bu rengi ben palete kendim ekledim. Çok güzel böyle kahvemsi bir kiremit rengi. Bu rengin pigmentasyonunu çok sevdim. Videonun başlarında bahsettiğim hoşuma gitmeyen kahverengi tonlarına şu anda sıra geldi. Kahverengi tonları neden hoşuma gitmiyor? Burada videoyu izlerken zaten görebilirsiniz. Rengi elde etmek için, yani kağıda asıl rengi yansıtmak için burada bayağı çaba göstermem gerekiyor.
Bu boyaları kullanırken sanki fırça izi kağıtta çok fazla kalıyormuş gibi hissediyorum. Pigmenti bana biraz yetersiz geldi. Ama bunu diğer renkler için asla söyleyemem. Sadece şu 3 tane kahverengi tonu var. Özellikle Burnt Sienna ve Burnt Umber'a daha fazla. Kendi seçtiğim Caput Mortuum'dan da çok çok memnun kaldığımı söyleyemem ama renk aşırı hoşuma gittiği için yine de pişman değilim. Son kahverengi tonunu boyuyorum ve bayıldığım mavi ve yeşil tonlarına geçiyorum. Palet içerisinde çok güzel mavi tonları var. Kendim de birkaç tane yeşil tonu ekledim. Şimdi deneyeceğim renk kobalt turkuaz rengi. Çok çok tatlı bir renk gerçekten ve bu rengi elde etmek kolay değil. O yüzden palette bu renk olduğu için çok sevinmiştim. 35'li palet almamın nedenlerine gelecek olursak aslında renkleri birbirine karıştırarak biz ara renkleri elde edebiliyoruz. İstediğimiz tonları elde edebiliyoruz. Ama ne oluyor? Yeterli kadar renki oluşturmamışsak eğer boya bize yetmediğinde tekrar aynı rengi elde ederken birebir aynı tonu yakalayamayabiliyoruz ve ton farkı oluşuyor. Turkuaz ve ten rengi elde etmesi en zor renklerden iki tanesi. Çünkü içerisine çok fazla renk eklemek gerekiyor bu tonları elde etmek için. Şimdi size en çok beğendiğim 5 rengi söyleyeceğim ama bunu 5'e düşürmek için epey zorlandım. Çünkü çok beğendiğim çok fazla renk var bu palet içerisinde. Sıralamayla söylemiyorum, 5'ini de aynı derecede beğendim. Birincisi Ruby rengi. İkinci söyleyeceğim renk Neon Pink. Üçüncü söyleyeceğim renk Kobalt Turkuaz. Dördüncü May Green ve beşinci de Olive Green rengi.
Bu 5 rengi söylerken size daha zor elde edebileceğimiz renkleri söyledim. Mesela Neon Pink ve May Green rengini Van Gogh tabletten elde edemeyiz. Yani çok canlı ve parlak renkler çünkü. Ruby rengi çok çok güzel bir kırmızı. Tam böyle bir kan kırmızısı ve pigmentasyonu mükemmel. Kobalt turkuazı söylememin nedeni de yine aynı şekilde zor elde edebileceğimiz ve çok tatlı bir mavi olması. Olive Green de yapraklarda ben çok fazla kullanıyorum bu rengi ve kendim elde etmek zorunda kalıyordum. Kendim elde ederken de iki ton sarı, kahverengi ve yeşil rengini karıştırarak her seferinde elde etmeye çalışıyordum. Her seferinde aynı tonu elde etmem zor oluyordu ve çok da fazla kullandığım bir renkti. O yüzden Olive Green'i ekledim bu sıralamaya. Sulu boyada bir rengin tonunu açmak için su kullanıyoruz. Yani ben gri rengi elde etmek için siyahla beyazı karıştırmıyorum da siyaha çok fazla su ekleyip gri rengi elde etmeye çalışıyorum. Burada da iki tane siyah yerine kullanabileceğimiz renk var. Biri Payne's Grey, biri Lamp Black. Van Gogh palette siyah olarak sadece Payne's Grey rengi vardı ve ben gri rengi elde etmek istediğim zaman Payne's Grey'e su eklediğimde laciverte dönük bir renk elde ediyordum. Yani istediğim griyi elde edemiyordum. Burada Lamp Black'te su eklediğim zaman istediğim o güzel gri tonunu elde edebiliyorum. Bu Lamp Black'in sevdiğim diğer bir yanı da yoğun olarak kullandığımda çok parlak, böyle net bir siyah gözükmesi. Van Gogh kullananlar bu Lamp Black rengiyle tanıştıklarında siyah rengine hayran kalacaklardır.
Boyaları genel olarak çok beğendim. Bundan sonra yaptığım resimlerimde bu boyaları kullanıyor olacağım. Eğer yaptığım resimleri görmek isterseniz Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Instagram'da beni Hayal Kındıra olarak bulabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini de bırakıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.